Silivri cezaevinden bu akşam önemli bir tahliye gerçekleşti. Şimdi o haberin ayrıntılarını getireceğim ekranlarınıza. Silivri cezaevinde bu akşam Galip Öztürk izdihamı vardı. Kapının önünde binden fazla insan toplandı. Önce lokumlar dağıtıldı. Sonra davullarla zurnalarla Galip Öztürk serbest kaldı. Galip Öztürk kim? Türkiye'nin önde gelen turizm firmalarından birinin sahibi. Sever kişiliğiyle, müteşebbis kişiliğiyle tanınan Samsunlu iş adamı. Bir süredir cezaevindeydi ve binlerce insan o tahliye edilsin, serbest kalsın, hayırsever tavrına devam etsin, müteşebbis kişiliğini bir şekilde sürdürsün diye Adalet Bakanlığı'na başvurmuştu ve bugün mahkeme tahliye kararı verdi. Şimdi ekranlarınıza getirelim o görüntüleri. Silivri'den bu akşam tahliye sevinci görüntüleri geldi elimize. Önemli bir turizm firmasının sahibi Galip Öztürk yargılandığı davada çıkan tahliye kararının ardından tutuklu bulunduğu Silivri cezaevinden tahliye edildi. Öztürk cezaevi çıkışında binlerce kişi tarafından karşılandı. Kalabalık grup davul ve zurnayla Galip Öztürk'ü karşıladı. Lokumlar dağıtıldı. İşte Silivri cezaevi önünden o ilginç görüntüler geliyor ekranlarınıza. Galip Öztürk geldiğinde tam bir izdiham yaşandı. Samsunlu bir iş adamı Galip Öztürk, turizm şirketiyle değil, diğer yatırımlarıyla da yakından tanınan bir isim. Ve Galip Öztürk hayırsever kimliğiyle, müteşebbis kimliğiyle tanınan ve yöresinde çok sevilen bir iş adamı. Cezaevine girdikten sonra binlerce kişi onun tahliye edilmesi için Adalet Bakanlığı'na başvurmuştu. O da böyle tahliye oldu. Çıkar sağlamak amacıyla suç örgütü kurmak, tehdit ve ihaleye fesat karıştırmak gibi suçlardan bir süredir cezaevinde bulunan Galip Öztürk, yargılandığı dava kapsamında bugün mahkeme heyetinin kararıyla tahliye edildi. İşte böyle karşılandı. Tahliye kararının ardından Öztürk'ün yakınları, sevenleri Silivri cezaevine akın etti. Binlerce kişi toplandı Galip Öztürk için. Davullarla, zurnalarla Öztürk'ün salıverilmesini kutlayan sevenlerinin ve yakınlarının görüntüleri şu anda ekranlarınızda. Galip Öztürk de cezaevinden çıktıktan sonra sevenleriyle böyle hasret giderdi. Cezaevi önünde bekleyenler önce dediğim gibi lokumlar dağıtıldı. Davul ve zurna zaten hazırlanmıştı. Öztürk'e sarılmak için dışarıda bekleyenler adeta birbiriyle yarıştı ve o nedenle bir izdiham yaşandı ve Galip Öztürk de kısa bir açıklama yaptı. Şimdi o açıklamayı da ekranlara getireceğim.
Teşekkür ederim kardeşim. Çok sağ ol.
Abi kısaca kısaca. Hemen her şey yakıştı galiba. Abi geçmiş olsun abi.
Allah her şeyin en iyisini biliyor. Her şeyin hayırlısı. Yapacak bir şey yok.
Hadi müsaade edin kardeşim. Hadi.
Başarımızın cezasını yattık. İnşallah sonuçta beraatle sonuçlanacağından hiç şüphem yok.
Gel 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 tamam gel.
Allah'ın var olduğuna inandığım gibi inanıyorum.
Ezileceksin, ezileceksin bak.
Onun için yapacak bir şey yok.
Ezileceksin, dikkat et.
Devletin cezası.
İşte Silivri cezaevi önünde o izdiham manzaraları lokumlar dağıtılıp davullarla zurnalarla karşılanan Galip Öztürk de Allah'a olan inancını dile getirdi. Kendi şahsıma sevilen bir dost ve bölgesinde sevilen bir ağabey, sevilen bir hayırsever vatandaştır Galip Öztürk. Ve tahliyesi nasıl bir sevinç yarattı onu da getirdik ekranlarınıza. Silivri cezaevinde tahliye sevinci vardı bu gece.